Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte Trendyol'da nasıl mağaza açılır bunu inceleyeceğiz. Bunun için öncelikle Trendyol'a giriş yapıyoruz. Trendyol'a giriş yaptıktan sonra sağ üstte bulunan Trendyol'da satış yap butonuna basıyoruz. Trendyol'da satış yap butonuna bastıktan sonra karşımızda Trendyol satıcı başvuru formu açılıyor. Satıcı başvuru formunda ad soyad bilginiz, cep telefon numaranız, e-posta adresiniz, satılacak ürün kategorisi, şirket türü, T C kimlik numaranız veya vergi numaranız, il ve ilçe bilginiz sorulmaktadır. Referans kodu da mevcuttur. Referans kodunuz mevcut da yoksa boş bırakabilirsiniz. Buradaki dikkat edilecek durumlardan biri şirket türünüz. Şirket türünüz sermaye şirketi mi, şahıs şirketi mi, bunu seçerek doğru bilgi girmeniz gerekiyor. T C kimlik numarası, vergi numarası alanında ise şirket kimin üzerine kuruluysa şahıs şirketlerinde T C kimlik numarasını veya vergi numarasını, eğer ki bir sermaye şirketi ise direkt olarak vergi numarasını girmeniz gerekiyor. Örneğin ben bir şirket sahibiyim. Şahıs şirketim mevcutta yok, sermaye şirketim mevcut. Kendi T C kimlik numaramı değil, şirketimin vergi kimlik numarasını yazmam gerekiyor. Dilerseniz ilk olarak ad soyad, cep telefonu numaramızı ve e-posta adresimizi girelim. İlgili bilgileri girdikten sonra satılacak ürün kategorisi bölümü mevcut. Burada bizden Trendyol diyor ki ana kategorinizi seçin. Örneğin mobilya seçtiniz, tekstil alanı satış yapmak istiyorsunuz. Yapabilirsiniz. Bir kısıtlama bulunmamaktadır. Sadece sizlerden burada ana ürün, yani ana olarak satacağınız, daha fazla satış yapacağınızı düşündüğünüz kategorinizi seçmeniz gerekiyor. İlgili kategorinizi seçtikten sonra şirket türünüzü ve şirketin vergi numarasını veya T C kimlik numarasını girmeniz gerekiyor. Biz kayıt olurken bir şahıs şirketi üzerine kayıt olacağımız için şu anda T C kimlik numaramızı giriyoruz. Daha sonrasında şirketimizin kurulu olduğu il ve ilçe bilgisini giriyoruz. İlgili bilgileri girdikten sonra sayfanın altında bulunan aydınlatma metnini okudum ve anladım bölümü mevcuttur. Mevcutta aydınlatma metnini okumanız ve anladıktan sonra tik işaretine basmanız gerekiyor. Ve devam et butonuna basıyorsunuz. Devam et butonuna bastıktan sonra cep telefonunuza bir S M S iletiliyor. Bu S M S'teki kodu ekrana yüz yetmiş beş saniye içerisinde girmeniz gerekiyor. Cep telefonunuza gelen S M S bilgisini girdikten sonra Trendyol tarafından bilgilerinizin doğruluğu için bir ekran çıkıyor. Bu ekrandaki bilgiler doğru ise iletmiş olduğum verilerimin platformun yurt dışındaki veri tabanlarına aktarabileceği hakkında bilgi sahibi olarak başvurumu onaylıyorum. Kişisel verilerinize ilişkin bilgilendirme için tıklayınız metni mevcuttur. Dilerseniz tıklayarak ilgili metni okuyabilirsiniz. Daha sonrasında buradaki tik işaretine basarak onaylama işlemi için başvuruyu tamamla ve şifre al butonu aktif hale gelmektedir. Eğer ki bilgilerimiz hatalı ise üstte bulunan düzenle butonuna basarak da bilgilerimizi düzenleyebiliriz. Başvuruyu tamamla şifre al butonuna basıyoruz. Başvurumuz onaylandı. Başvuru onaylandıktan sonra Trendyol tarafından bizlerden şifremizi oluşturmak için bir ekran açılıyor. Şifremizi oluştur alanından şifremizi oluşturuyoruz. Şifremizi oluşturduktan sonra ben robot değilim seçiyoruz. Burada yeşil tik olduktan sonra şifremi oluştur butonuna basıyoruz. Şifremizi oluşturduktan sonra Trendyol satıcı paneline yönlendiriyor bizi. Artık mağazamız açılmıştır arkadaşlar. Bu süreçten sonrasında ise Trendyol'daki mağaza adımız, şirket bilgilerimizi girmemiz isteniyor.
Mağaza adımızı giriyoruz. Seçiyoruz. E-arşiv faturamız, kağıt faturamız. K E P Mersin no'muz varsa bu bilgileri giriyoruz. I B A N numaramız mevcutsa, ki I B A N numaramız mevcut olmak zorunda, I B A N numaramızı giriyoruz. İlgili bilgileri girdikten sonra ve kaydet ve devam et butonuna basıyoruz. Burada satıcının ödeyeceği kargo ücretleri bölümü mevcuttur. Dilersek kargo ücretlerine tıklayarak kargo ücretleri hakkında bilgi edinebiliriz. Kargo şirketini seçiyoruz. Bize en yakın olan kargo firmasını seçiyoruz. Siparişimizin kargoya teslim süresi mevcuttur. iki gün kırk sekiz saat. Yani sipariş bize ulaştıktan sonra kırk sekiz saat içinde siparişi kargoya teslim etmemiz gerekiyor. Fatura bilgilerimizi seçiyoruz. İade adresimizle sevkiyat adresimiz aynı ise burada aynıları, eğer ki farklı ise siparişle fatura adresimiyle farklı deyip buradaki alanları doldurmamız isteniyor. Sevkiyat adresiyle yine fatura adresimiz aynı ise aynı, eğer ki farklı ise fatura adresimiyle farklı seçip ilgili bilgileri doldurmamız gerekiyor. İlgili bilgileri doldurduktan sonra sayfanın altında iletişim bilgileri kısmı mevcuttur. Burada finans sorumlusu ve müşteri hizmetleri ve operasyon sorumlusu ile ilgili bilgiler istenmektedir. Bu bilgileri de doldurmamız gerekiyor. Buradaki ad, soyad, e-mail adresi ve cep telefonu numaralarını paylaşıyoruz. İlgili bilgileri girdikten sonra kaydet ve devam et butonuna basıyoruz. Satıcı üyelik sözleşmesi ile karşılaşıyoruz. Satıcı üyelik sözleşmesini indir ve oku mevcuttur. Burada satıcı üyelik sözleşmesini indir ve oku butonuna basıyoruz. Daha sonrasında satıcı Trendyol sözleşmesini indirdikten sonra okuyarak her sayfanın altına kaşe ve imza atıyoruz. Buradaki beyanatı da seçerek tik işaretine basarak başvuruyu tamamla diyoruz. Başvuruyu tamamla dedikten sonra tebrikler, başvuru süreciniz tamamlanmıştır. Şimdi ürün yüklemeye başlayabilirsiniz. Artık Trendyol'a ürün yüklemeye başlayabilir ve satışa gerçekleştirebiliriz. Tabi burada dikkat etmemiz gereken tek bir konu var. on iş günü içerisinde Trendyol'un yazılı adresine imza beyannamemiz veya sirkülerimizle birlikte Trendyol satıcı sözleşmesini göndermemiz gerekiyor. Gerekli gönderim işlemini gerçekleştirdikten sonra tamamen Trendyol'da sürecimiz tamamlanmış oluyor. Bundan sonrasında ise var olan ürün yükleme ve satış işlemlerimize devam edebiliriz arkadaşlar. Trendyol satıcı mağazası açılışı ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.